Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sağlıklı mutlu günler diliyorum. Bugün sizlerle birlikte yapmak istediğim çok güzel bir tığ işi motif çalışmamız var. Ee, en klasik ve kolay modellerden bir tanesi. Modelimizin adı Hanım Dilendi, Bey Beğendi modeli. Çok kolay ilerliyor. Pek çok amaçla da kullanabilirsiniz. Videonun devamında da nerelerde kullanabileceğinizi söyleyeceğim. Anlatıma geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız sağ alt köşede bulunan butona tıklayarak hemen abone olabilirsiniz. Kenarında da küçük bir zil simgesi göreceksiniz. Buna tıklayıp tümü seçeneğini işaretlerseniz bize ait bütün video bildirimlerini önce siz alabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyoruz. Ayrıca yorumlar kısmında da görmeyi istediğiniz modelleri, örnekleri, örgüye dair ne varsa aklınıza gelen ya da yemekle ilgili görmek istediklerinizin hepsini belirtirseniz ona göre ilerleyebiliriz. Onun için de şimdiden teşekkür ediyoruz. Şimdi kullanacağım ipim orta kalınlık bir ip olacak şu şekilde ve iki buçuk numara tığ kullanacağım. Bunda da aynı işlemi yaptım. iki buçuk numarayla ördüm. Şu şekilde delikli delikli bir görüntüsü var. Hemen nerede kullanabileceğinizi basitçe e, anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak genel anlamıyla e, böyle herkesin bildiği televizyon battaniyesi diye geçen battaniye modelinde uygulayabilirsiniz. Onun dışında bu şekilde motifler halinde yapılacağı için ben şimdi tek renk yaptım. Bu genelde böyle e, her katta farklı renk olarak ilerliyor. Ben çok fazla böyle kafanızı karıştırmak istemediğim için tek renk üzerine anlatacağım. E, hırka, yelek olarak kullanabilirsiniz. Motifler halinde örüp birleştirmesini yapıp yazlık bir model olarak uygulayabilirsiniz. Onun dışında daha da büyütebilirsiniz. Yani bu bu kadarla sınırlı kalıyor diye bir şey söz konusu değil. Daha da geniş tutabilirsiniz. Yastık kılıfı olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Şimdi hemen anlatımına geçmek istiyorum. Öncelikli olarak beş tane zincir çekeceğiz. beş zinciri çektim. İlk çektiğim zincirin içerisine batıyorum. İpi içerisinden şu şekilde geçirip en sondaki zincirden de bu şekilde kaydırma yaparak birleştirdim ve bir halka elde ettim. Şimdi iki zincir çektim. Şuradaki şu halkamızın içerisine batarak işlem yapacağız. Hemen doladım.
Tekrar doladım. İki tane ikili trabzan yaptım. Başta çekmiş olduğum iki zincirle birlikte üç tane olmuş oldu. Şimdi araya iki tane zincir çekiyorum. Aynı halkanın içerisine yine üç tane ikili trabzan yapacağım. İki zincir çektim. Şimdi bu işlemi iki kez daha yapacağım. Yani üç kez daha batıp iki zincir çekeceğim. Bir üç kez daha batıp şurayla birleştirme yapacağım. Hemen kalan kısmını tamamlıyorum. Üst sıraya geçerken birlikte yapalım. Evet, ben bu kısmı tamamladım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Şurada ilk e, atmış olduğum iki zincirim ve daha sonrasında gelen ikili trabzanımın arasından batıyorum ve kaydırıyorum. Şimdi bir kez daha kaydırma işlemi yapıyorum. Bu sefer ikinci ile üçüncünün burada ara kısmından batıyorum. Yine kaydırma yapıyorum. Şimdi şu noktadan, yani tam şurada görünen boşluk kısmından batacağım. Evet, buradan bir kez daha şöyle kaydırma yapıyorum. Ve şimdi iki zincir çekiyorum. Bunu niye yaptık? Şu kısımlar düzgün ilerleyebilsin diye bu şekilde yapıyoruz. Buraya şimdi zincirle birlikte iki kez daha işlem uygulayacağım. Şimdi burada baştaki zincirimle üç tane ikili trabzanım oldu. iki tane zincir çektim. Dolayıp aynı noktaya tekrar üç sefer daha ikili trabzan uyguluyorum. iki zincir çekiyorum. Doladım. Bir sonraki boşluğa, boşluklara batarak ilerleyeceğiz. üç tane yapacağım. iki zincir çekeceğim. Aynı noktaya üç kez daha ikili trabzan yapacağım.
İki tane zincir çekeceğim. Şu noktalara da aynı şekilde işlem uygulayacağım. üç artı üç, yani üç tane yapıp iki zincir çekip tekrar üç tane daha yapacağım. Burada da aynı şekilde ben bu kısmı tamamlayıp hemen dönüyorum. Evet, ben şu kısmı tamamladım. iki zincir çektim. Şu aşağıda uygulamış olduğumuzun aynısını burada da uygulayacağız. Boşluklardan ilerlememiz gerekiyor. O yüzden her seferinde birleştirme kısmında burada e, şu ara noktalardan batarak kaydırma işlemi yapacağız. İki sefer kaydırdım. Şimdi bir kez daha kaydırıyorum ve iki zincir çektim. Doladım. Yine köşe noktasında olduğum için burada üç tane ikili trabzan yapıp iki zincir çekiyorum. Aynı noktaya üç kez daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bir alt sıradakinden farkı şu orta kısımda da artık boşluklarımız var. Onlara da batarak ilerleyeceğiz. Doladım. İki zincir çektim. Köşe noktasındayım yine. İki zincir. Doladım. Aynı noktaya üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Ortadaki noktaya üç tane yapıyorum. Modelimiz ikili trabzan üzerinden gidiyor. Şimdi yine köşe noktasındayım. İki zincir çekiyorum. Aynı noktaya üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çektim. Şimdi kalan kısımları ben tamamlıyorum aynı şekilde. Birleştirme kısmında birlikte devam ediyoruz. Evet, ben köşe noktasına geldim. İki zincirimi çektim. Yine şuradaki kısımlara batarak ara noktalarımıza kaydırma işlemimi yapıyorum. İki zincir çektim. İki tane ikili trabzan yaptım ve yine iki zincir çekip aynı noktaya üç kez daha ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum.
İki zincir çektim. Şimdi buraya üç tane ikili trabzan yaptım ve iki zincir çektim. Aynı noktaya tekrar üç tane ikili trabzan daha yapıyorum. Ben yine kalan kısmı tamamlayacağım. Burada yaptığımız tek işlem, tekrar söylüyorum, şu boşluklara trabzan yaparak ilerlemek. Sadece köşe noktalarında üç kez yapıp sonra tekrar iki zincir koyduktan sonra bir üç kez daha yapıyoruz. Onun dışındakilerin hepsine aradaki zincir sayımızda, battığımız trabzan sayımızda sabit ilerliyor. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ben şimdi e, önceki videolarımda trabzanla ilgili bilgi verdiğim için çok fazla yavaş e, yapmıyorum. Belli bir hızda ilerliyorum. Eğer size video hızı çok hızlı geliyorsa oynatırken seçenekler arasında daha yavaş seçeneği var. üç nokta şeklinde böyle videonun üstünde. Oradan oynatma hızını biraz daha yavaşlatarak ilerleyebilirsiniz. Onun da bilgisini vermek istiyorum. Ben şimdi bu kısmı da tamamlayacağım. Daha sonra kalan kısmını birlikte yapacağız. Hemen şunu da bir sayalım önce. bir, iki, üç, dört, beş e, sıra örmüşüm. altıncı da etrafını dönmüşüm. Bunu da aynı şekilde yapalım. Şu an bir, iki, üç tane yaptık. Dördüncüyü yapıyorum. Bir sıra daha yapacağız aynı işlemi. Ben hemen tamamlıyorum ve dönüyorum. Evet, ben bu kısmı tamamladım. İki zinciri çektim. Hemen yine kaydırma bir kez yapıyorum ve iki zincir çekiyorum. Neden bir kez kaydırma yaptım? Ben beş tane sıramın hepsini tamamladım. Sadece boşluklara batarak ilerliyoruz yine. Dediğim gibi beşinci de de. Şimdi sonuncusunda tüm görmüş olduğumuz ilmeklerin hepsine ikili trabzan yapacağız. Şimdi burada bir tanesini yaptım. Şuraya bir tane daha batıyorum. Şimdi köşe noktasındayım. Köşe noktasına yine doladım. üç tane yapıyorum. iki zincir çekiyorum. üç kez daha yapıyorum.
Şimdi arada bundan sonrakilerin hiçbirinde artık e, zincir çekmeyeceğiz. Sadece köşe noktalarında bu işlemi uyguluyoruz. Diğerlerine yapacağımız işlem normal trabzan olacak. Burada iki tane bakın boşluk var şurada. Trabzanlarımızın üzerinde. O iki tanenin üstüne iki tane yine ikili trabzan yaptım. Şimdi şu boşluklara ikişer tane yaparak ilerleyeceğiz. İki tane ikili trabzan yaptım. Doladım. Bir, iki. Trabzanların üstünde doldurdum. Tekrar boşluk kısmındayım. Bir, iki. Yine trabzanların üzerindeyim. iki. Boşluk kısmındayım. bir, iki. Trabzanlardayım. iki. Boşluk kısmındayım. bir, iki. Şimdi burada yine şu kısma trabzanlarımıza iki tane ikili trabzan yaptım. Buradaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Doladım. bir, iki. Boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yani ben şimdi kalanını tamamlayacağım. Size mantık olarak anlatmak istiyorum bu kısmını. Burada üç tane yapmış olduğumuz ikili trabzanların üzerine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Boşluklara da ikişer tane. iki, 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 iki şeklinde arasına hiç zincir çekmeden devam ediyoruz. Normal trabzan yapıyoruz. Sadece şuradaki köşe noktasında yine aynı işlemi uyguluyoruz. Yani üç tane buradaki boşluk kısmına ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir çekip bir üç tane daha yapıyoruz. Bir tek burada zincir çekme işlemine aynı şekilde devam ediyoruz. Diğerinde sadece etrafını dönerek yapıyoruz. Diğer kalan şu kenar kısımlarda. Ben şimdi çok fazla sıkmak istemiyorum çünkü şu kısmı tamamlıyorum ve dönüyorum. Evet, ben en son şuradaki boşluğa da iki tane ikili trabzan yaptım ve zincirin tepe noktasından bu kez şuradan Batıyorum ve kaydırma işlemiyle bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi şöyle üzerinden bir kez daha geçmem gerekirse, bu arada bu ipim biraz daha kalın olduğu için daha büyük durdu bakın. Bu daha küçük durdu. Ee, şöyle bir şey hemen söylüyorum. Şu kısımda beş tane zincir çekiyoruz. Kısaca anlatmak istiyorum. beş zincirin içerisine aralarına ikişer tane zincir yaparak toplamda on iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonrasında bir üst sıraya geçişte şuradaki boşluk kısımlara denk gelmesini istiyoruz. Yani tam şurada bitiyor mesela. Burada birleştirme yapınca şurada kalıyor bizim ilmeğimiz. Boşluğa denk gelemiyoruz. Bu boşluğa denk gelmesi için şurada görmüş olduğunuz şu ikili trabzanlarımızın ara noktalarından batarak kaydırma yapıyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Daha düzgün bir görünüm elde edebilmek için yapıyoruz. Delikler, e, şuradaki şu kısımlar daha düzgün ilerleyebilsin, motifimiz daha düzgün çıkabilsin diye bu şekilde. Bundan sonrasında yaptığımız tek işlemse bu sıra sayısını arttırabilirsiniz. O yüzden tek tek sıraların hepsini anlatmayacağım. Daha küçük de yapabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Bu tamamen kullanacağınız alana ve sizin tercihinize bağlı olarak değişiklik gösterir. Daha sonrasında yapacağımız tek işlem görmüş olduğunuz şurada oluşan boşluklara batarak işlem yapmak. En son artık bitirme kısmına geldiğiniz zaman sadece bu kısımda bu şekilde görmüş olduğunuz trabzan şeklini ilerletiyoruz. Onun dışında ne kadar büyütecekseniz hep boşluklara batarak ilerliyorsunuz. Sadece şuna dikkat ediyoruz. Aradaki boşluk sayısı zaten kendini belli ettiği için burada batacağınız yerler belli. Şuna dikkat ediyoruz. Köşe noktasında burada üç tane şu noktamıza ikili trabzan yapıp iki zinciri çektikten sonra tekrar üç tane ikili trabzan daha yapıyoruz. Buna dikkat ederseniz modelinizi ben şimdi burada beş sıra yaptım. on beş sıraya kadar da çıkarabilirsiniz. Bu dediğim gibi tamamen tercihinize bağlı. Şu kısmı sonradan yapıyoruz. Bunu yapmaktaki sebebi de söylüyorum hemen. Ee, normalde motif halinde ilerlediği için küçük küçük bu şekilde parçalar halinde kullandığımız için bunları birbirine dikerken dikme esnasında eğer bu şekilde bırakırsak şu beşinci sıradaki şekliyle etrafını dönmeden en son kısmında bırakırsak o zaman birleştirirken çok fazla sorun oluyor. O şekilde de denedim çünkü hoş da durmuyor. Bu şekilde etrafını döndüğümüz zaman daha düzgün bir görünüm elde ediyoruz. E, bunu kalan iplerimizi değerlendirmek için de kullanabiliriz.
Aynı renk, eğer tek renk bu şekilde motifi tek renk olarak yapacaksanız elinize şöyle gidip birbirine uyabilecek birkaç tane aynı kalınlıkta olmasına dikkat ediyoruz. Aynı kalınlıkta ip alıp bu şekilde istediğimiz motif e, büyüklüğüne ulaşana kadar örüp böyle bir değerlendirme de yapabiliriz. Pek çok alanda kullanabiliyoruz dediğim gibi. Tamamen tercihinize göre şekillenebilecek bir model. Oldukça kolay. Tığ işine yeni geçmiş arkadaşlarımın da çok kolay bir şekilde yapabileceği bir model olduğunu düşünüyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa, e, kafanıza takılan modelle ilgili herhangi bir durum olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiği kadar. Modelimiz bu şekilde. Umarım sizler için yararlı olabilmiştir. E, videolarımızın devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.